Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir modun nasıl indirileceğini göstereceğiz. Morph modu o da. Arkadaşlar e, öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Bu kanalı niye açtım? Bu kanal normalde benim ikinci kanalım, bilmeyenler, yeni gelenler için de söylüyorum. Birinci kanalımda modları tanıtacağım. Burada da modun nasıl indirileceğini göstereceğim. Bu arada e, diğer kanalıma da bakabilirsiniz. iki bin yüz doksan abonesi falan var. Şimdi arkadaşlar, en son değil de bir önceki gösterdiğim morph modunu nasıl indirileceğini şimdi size gösteriyorum bakın. E, linke o açık, şimdiki açıklamadaki linke tıklayınca şöyle yapıştır bakın. Linke tıklayınca sizi şöyle bir sayfaya atacak bakın. Çok dikkatli dinleyin burayı. Evet arkadaşlar, sizi şöyle bir sayfaya attı. Şimdi burada okla gösteriyorum ben zaten şu anda. Devam etmek için tıklaya tıklayacaksınız. Şuraya tıklayın. Tamam. Şimdi burada üç saniye beş saniye bekletiyor. beş saniye bekleyeceksiniz ve şurada linke gite tıklayacaksınız. Şöyle göstereyim okla. Evet. Buraya tıklayın. Burada size bir siteye atacak. Sakın bu sitelere bir şey yapmayın. Bu siteden çıkın hemen. Şuradan geri tuşu var şurada. Görüyor musunuz altta? Herkeste var bu. Şu geri tuşuna tıklıyorsunuz. Buradan linke geri git diyorsunuz. Linke git diyorsunuz. Ve burada indirme yeri var. Şimdi buradan ne yapacaksınız? Buradan bunu in- indireceksiniz. Buraya tıklayıp indireceksiniz ayrıntılar. Şimdi bekleyin. Dosyalarıma gireceksiniz. Buradan şurada indirilenler var. Evet, gördüğünüz gibi şurada indirilenler var. Burada altta morph modunu gösterecek size. Nerede? Metamorph modu. Evet bakın. Evet bakın, burada morph modu var. Şimdi buna tıklayacaksınız. Ben yeniden adlandır deyince bende olmuyor. Onu söyleyeyim. Yeniden adlandır deyince şuradaki zip işaretini siliyorsunuz. Sonra da e, on, buna bastığınızda zaten Minecraft'la aç diye bir seçenek çıkacak. Belki sizde direkt çıkacak. Minecraft'la açacaksınız, bu kadar. Ama şöyle bir şey var. Bazılarında zip yazmıyor. Bu zip e, şey. Ben şöyle bir şey kullanıyorum. Bunu böyle tıklıyorum buna. Şöyle tıklıyorum. Bunu durun durun pardon pardon pardon. Ha, bunu böyle tıklıyorum. Bunu Zarchiver'le aç diyorum. Zarchiver'i de indirmeyi unutmayın. Zarchiver'i. Burada Morph B plus, Morph R plus var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu B Behavior Pack yani. Şuradan buna uzun süre tıklıyorsunuz şöyle. Burada kopyala var. Bu kopyalaya tıklayacaksınız. Sonra bak o kopyalaya tıkladıktan sonra benim dediklerimi yapın. Şuradan cihaz hafızası, Games, com Mojang, Development Behavior Pack. Buraya yapıştırıyorsunuz. Şurada altta yapıştır diye bir işaret çıkacak. Şimdi ben kopyalamadığım için çıkmıyor. Ona tıklayınca da buraya yapıştırıyorsunuz. Şimdi buradan geri çıkacaksınız. Şimdi yine cihaz hafızası Download. İsmi neydi? Morph. Morph moduydu aynen. Buna tıklayacaksınız tekrar. Görüntüle diyeceksiniz. Şurada Resource Pack var. Şimdi bunu kopyalayacaksınız alttan yine. Cihaz hafızası Games, com Mojang, Development Resource Pack. Buraya yapıştırınca şuradan altta yapıştır var. Sizde yapıştır olacak. Ben yine kopyalamadığım için göstermiyor. Yapıştırı tıkladığınızda bitecek. Bundan sonra da zaten Minecraft'a girdiğinizde o modu aktifleştirdiğinizde de bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Böyle videonun devamını gelmesi için kanalıma siz de abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.